Abi müziksiz olmaz ki.
Selahattin abi bir müzik açsaydık daha iyi olmaz mı koşullar itibariyle?
Dur la ben açıyorum.
Aç bak.
Bir yüz kağıt atın ya. Değil mi?
Onu bizim Kenan Müdür'den, Kenan Bey'den alacağız. Yüz kağıdı alacağız tabii ondan.
100 kağıt atalım ya.
Evet.
Olsa lan.
Kenan.
Çay paramız yok.
<laughs>
Aman yarabbim.
Kapkayı ver.
Kapalıyı ver dedim.
Kapkaşın altı yer yanıyorum ciğer ciğer. Ah ana ben evlendim ama yetmiyor sana.
Hadi oynayıver. Sasacı. Hediye çekilen. Hadi koçum benim. Sana 100 kağıt Kenan Mısırlı Bey'den.
Tenekeyi vuramam, çarıklıya varamam. Ben bir çavuş kızıyım. Tenekeyi vuramam, ben bir çavuş kızıyım, çarıklıya varamam.